Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte FA Cup etkinliğinde ödüllerimizi alacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı ve kanalıma değilseniz en sonunda kalmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel videoları ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Bugün sadece şu hesapta değil, iki hesapta ödüllerimizi almak için puanlarımızı harcayacağız. Muhteşem ödüller alacağız. Dilerseniz sözü çok fazla uzatmadan hemen etkinlikler diyelim ve bakalım şuradan. Etkinliğimiz tam tamına 3 gün sonra bitecek. Şöyle bir etkinliğimize dokunalım. Bu arada görmüş olduğunuz gibi yukarıda zaten görüyorsunuz 7 milyon coins'im var şu an. Coins biriktiriyorum. Bir önceki videoda göstermiş olduğum snip taktiğini uyguluyorum ve snip taktiği sayesinde coins biriktiriyorum. Coins biriktirdikten sonra yeni bir kaleci almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yeni kaleci şöyle düşünelim. Ben zaten takımı geliştirdiğim videoda söylemiştim. Oblak olacak. 99 gen Ultimate Tots Oblak alacağım. Hemen ardından takımda bulunan 92 gen orta saha Meo Henderson'ı geliştirmeyi düşünüyorum. Bildiğiniz gibi oyuncu hala 92 gen. Ben Henderson'ı 98 gen falan yapmayı düşünüyorum. Sizlerle birlikte inşallah coins biriktirdiğimiz zaman bunların hepsini yapacağız. Dilerseniz şimdi şuradan ödüller diyelim ve bakalım burada. Ödüller bölümünde bugün hangi ödülü alacağız? Tabii ki bildiğiniz gibi biz şu etkinlikte 99 gen sağ orta Almiron'u alacağız. Şöyle bakalım, sağ orta ve uzaktan şut boostuna sahip. İlk etkinlik inceleme videomuzda söylemiştik zaten. Ben şu oyuncuyu şu hesapta değil ama diğer hesapta kullanacağım. Cinabi'yi sattım bile ve artık şu oyuncuyu kullanacağız. Yani takımda göreceksiniz yedek hesapta. Dilerseniz o zaman teker teker ödüllerimizi almaya başlayalım. İlk olarak 15.000 jeton alıyoruz. Şu an 7 milyon coins'im var. Bakalım video sonunda şu hesapta kaç milyon coins'imiz olacak. Hep birlikte göreceğiz. FA Cup paketi ilk ödülümüzü aldık. Hemen ardından burada futbol fişimiz varmış. O zaman sadece şu ödüller bölümünde bulunan ödülleri değil futbol fişlerimizi harcayalım. Bence gayet güzel bir video olur işte. O zaman FA Cup paketimiz geldi. Fişimizi aldık. Sırada hangi ödül varmış? Beceri geliştiricisi. Şurada muazzam, yani muazzam ötesi ödüller olmadığını görüyorsunuz. Sıradan şöyle küçük ödüller var sadece ama olsun, yine de küçük büyük demeden tüm ödüllerimizi alalım. Burada futbol fişimiz varmış. Tamamdır. Bugün tüm puanlarımı harcayacağım videoya başlarken söylediğim gibi. 5. ödülümüz 15 tane beceri geliştiricisini alıyoruz. Bakalım şurada işime yarayacak. Beceri geliştiricisi kontra ve bakalım sadece kontra olduğunu gör. Kontra ve hücum boost'u. Evet. Hücum boost'u tamamdır. 60.000 jeton var sırada. 60.000 jetonumuzu alalım. Aşağıda görmüş olduğunuz 88 gen oyuncuyu pazarda bu arada 80.000 coins'e falan bulabilirsiniz. Oyuncuyu 80.000 coins'e yakalayabilirseniz 140.000 coins'e rahat bir şekilde satabilirsiniz. Ben zaten şu bilgiyi bir önceki videomda söylemiştim. Tekrardan futbol fişi alıyoruz. 8. ödülümüz var sırada. Şimdi benim çok fazla sevdiğim oyuncu paketi ödülü. Burada 70 artı altın oyuncu paketimiz var ve paketten 4 tane oyuncu çıkacak. Bakalım seçkin oyuncu çıkacak mı? Seçkin oyuncu çıkarsa efsane olur ama bakalım en azından 79 gen bir oyuncu bekliyorum. 82 gen sol orta Kostic çıktı. Efsane bir paket açılımı oldu cidden. Şöyle bir dilerseniz boost'a bakalım.
Top kontrol boostuna sahip sol orta hiç de fena değil. Uzun bir aradan sonra paket açılımında haftanın takımı oyuncusu görmek beni çok ama çok mutlu etti. Bildiğiniz gibi haftanın takımı tekrardan geri dönüyor bu arada. Paket açılımları yapmaya başlayacağız. Burada futbol fişimiz varmış sırada. Tekrardan 9. ödülümüzü alıyoruz. Burada bir tane daha büyük ödülümüz var. 80 artı FA Cup oyuncu paketimiz olacak. Bakalım 80 artı oyuncu paketinden hangi ödül çıkacak? Şöyle usta oyuncu bekliyorum. Tüm yedek fişlerimizi harcadığımız bölümde 2 tane 80 artı FA Cup ödülü aldık ama maalesef paketten sadece seçkin oyuncu çıktı. Usta oyuncu çıkmadı. Belki bugün 80 artı oyuncu paketinden usta oyuncu çıkabilir. Hiçbir fikrim yok. Hepsini bu videoda birazdan sizlerle birlikte göreceğiz. Zaten 120.000 jeton alıyoruz. Şimdi şuradan jetonumuzu rahat bir şekilde, güzel bir şekilde aldık. Devam edelim. Sırada bakalım hangi ödül varmış. Fiş olacağını düşünüyorum. Evet, tam tamına 12 tane futbol fişimiz varmış. 13. ödülümüze geldik ve antrenman XP'si alıyoruz şimdi. Zaten şu antrenman XP'sine ihtiyacım var. Bildiğiniz gibi Nesta alacaktım ama Nesta almaktan vazgeçtim. Antrenman XP'sini Henderson geliştirmek için kullanacağım. Şöyle bir devam edelim. Sıradaki ödülümüze bakalım. Burada normal derece varmış. Bu arada şu hesapta dereceyi yükseltme videosu çok yakın bir zamanda gelecek. Biliyorum çok sık video atamıyorum ama artık her gün düzenli bir şekilde video atmaya özen göstereceğim. Devam edelim. Şimdi sıradaki ödülümüz 85 tane beceri geliştiricisi oluyor. Şu hesapta görmüş olduğunuz ödüller benim için pek fazla önemli değil ama yedek hesapta benim için ödüller çok ama çok önemli. Yedek hesabımız çünkü 107 gen olduğu için takımı geliştirmeye çalışıyorum. Bakalım sezon sonuna kadar takımla kaç gene ulaşabileceğiz. 17. ödülümüz futbol fişi oluyor ve artık yavaştan büyük ödüle doğru yaklaşıyoruz. Tamamdır. Şöyle sıradaki işte paketimiz 80 artı FA Cup oyuncusu paketimiz. Şöyle pakette bulunan oyunculara çok kısa bir bakalım. Paketimize dokundum ama oyunculara bakamıyorduk. Tamamdır. Burada iki yönlü boost'a sahip 93 gen Liverpool takımından bir oyuncu. Hemen ardından 91 gen sağ orta serbest vuruş boost'u, 90 gen sağ kanat şut gücü ve 90 gen stoper rölanti boost'u. İşte şimdi bakalım şu paketten hangi oyuncu çıkacak. Aslında usta oyuncu çıkacağını pek sanmıyorum ama bakalım belki çıkabilir. Haydi bakalım. Karşınızda <laughs> 85 gen merkez ofensif orta saha oyuncusu çıktı. Sağlık olsun diyelim, en azından 85 gen bir oyuncu çıktı paketten. Sıradaki ödülümüz futbol fişi. Şu fişleri falan hepsini alalım. 20. ödülümüzü alıyoruz ve bir sürü bus var karşınızda. Şimdi 99 gen oyuncuyu almadan önce şu puanlarımı harcamak isterim. Şurada 125 puan ve 500.000 jetonumuzu alalım. Hemen ardından artık rahat bir şekilde 99 gen oyuncuyu almak için devam edebiliriz. Tamamdır, 500.000 jetonumuzu aldık. Şimdi oyuncumuzu almaya başlayalım. İlk ödülümüz 1100 tane beceri geliştiricisi oluyor. Karşınızda işte bir sürü bus var. Hemen ardından sanırsam antrenman XP'si alacağız.
Bakalım, umarım. Hayır. Yanılmadım. Güzel. Antrenman XP'si alıyoruz. Antrenman XP'mizi aldık ve şimdi burada bir tane büyük ödülümüz var. 1 milyon jeton alıyoruz. Jetonu aldıktan sonra artık oyuncumuza kavuşabiliriz. Paketimiz geldi ve 1 milyon jeton şu an karşınızda. Artık büyük ödülü alabiliriz. 99 gen sağ orta Almiron uzaktan şut boostuna sahip. Az önce zaten özellikleri kontrol ettik. Hemen al diyelim ve oyuncumuz 99 gen sağ orta Almiron, hayırlı uğurlu olsun. Şu oyuncuyu kullanacağım pek sanmıyorum. Ama bakalım şu hesapta ne yapacağız, henüz bir fikrim yok. Paketimiz geldi ve şöyle bir dokunalım. Karşınızda 99 gen sağ orta Almiron, hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim ve animasyonlu bir kart. Şu hesapta oyuncumuzu aldık. O zaman takas dükkanı diyelim ve burada bakalım belki usta oyuncuyu tutturabiliriz. Burada bildiğiniz gibi 90 artı bir tane usta oyuncumuz var. Şöyle bir bakalım. 90 gen oyuncumuz iki yönlü boost'a sahip. Şimdi takas puanlarımızı harcayalım. Bence çoklu takas mı? Hayır. Şu takas puanlarını teker teker şurada harcayalım. Öğeleri takas et. İlk paketten umarım oyuncu çıkar. Ama çıkacağını sanmıyorum. 100.000 jeton çıktı. Çok güzel bir başlangıç. Jeton hiç sorun değil. Ama ben boost çıktığı zaman birazcık sinir oluyorum. Çünkü çok fazla boost'a ihtiyacım yok şu sıralar. O yüzden tek ihtiyacım olan şey oyuncu ve jeton olabilir. Ama karşınızda boost çıktı. Şu çoklu takas paketini açmadım arkadaşlar. Yani şu teker teker açtığım zaman belki daha erken bulabilirim. Daha fazla puan harcamadan 90 gene oyuncuyu bulabilirim. İşte o zaman şurayı daha çabuk ve daha fazla coins harcamadan sıfırlayabilirim. O yüzden teker teker takas puanlarımı şu şekilde kullanacağım. Az önce 100.000 coins çıktı. Peki tekrardan 100.000 coins çıkabilir mi? Hayır, işte bu 90 gen oyuncu sonunda çıktı. Ve işte bu kadar, devam edelim artık şu ödülleri sıfırlamanın zamanı geldi. Ücretsiz bir şekilde şu ödüllerimizi sıfırlıyoruz. Artık çoklu paketi açabiliriz. Çoklu takas paketimizi artık rahat bir şekilde açabiliriz. Bekliyorum şurada 93 gen Sobek Peters defans boostuna sahip, 117 defans ve 100 çeviklik. Şöyle çoklu takas paketimize şöyle bir dokundum. Belki bu videoda sadece şu hesapta 3 tane usta oyuncu çıkabilir diyordum ve 80 artı oyuncu paketimiz sonunda bulduk. Peki sırada antrenman XP'si çıkacağını sanmıyorum. 93 gen oyuncu çıkacağını pek sanmıyorum şu paketten ama bekleyelim, belki çıkabilir. Tamam, hızlı hızlı şu paketi açalım. 5. paket oluyor bu. Antrenman XP'si çıktı tekrardan. Tamam, artık bu kadar antrenman XP'si yeter. Jeton veya oyuncumuzu bekliyorum. 250.000 jeton büyük ödül sanırsam. Evet, büyük ödülü bulduk. Tamam, geriye son büyük ödülümüz 93 gen oyuncu kaldı ve bakalım belki sıradaki paketten 93 gen oyuncu çıkabilir. Hayır, buz çıktı. Bu kadar erken 93 gen oyuncu çıkacağını sanmıyorum. 100.000 jeton.
Şöyle buz falan görmediğim zaman direkt oyuncu sanıyorum. Son paket karşınızda. Hayır ya. Buz çıktı. Tamamdır. Tamam, sorun değil. Peki iki tane büyük ödülü bulduk az önce. Takas 3 tane paketimizi o zaman açalım. 100.000 jeton çıktı. Son paketten ne çıkacak hep birlikte bakalım. Şöyle bir bekliyorum. Buz çıktı tekrardan. Neyse artık şu hesapta tüm ödüllerimizi aldık. Sadece tek yapmam gereken bir şey, şöyle pazar diyelim, sat diyelim ve 99 gen oyuncu fiyatını çok merak ediyorum. Şu an 2 milyon falan coins olacağını ben düşünüyorum. Çünkü herkes rahat bir şekilde alabiliyor. O yüzden oyuncu fiyatı baya baya ucuz olacak. Şöyle bir bakalım önerilen fiyat. İşte söylediğim gibi oyuncumuzun şu an önerilen fiyat 1 milyon 700 bin ama biz şu oyuncuyu 2 milyon coins'e satabiliriz. O zaman yedek hesapta tekrardan görüşürüz. Şu an yedek hesaptayım ve hızlı bir şekilde şu hesapta ödüllerimizi almaya başlayalım. 8. ödülümüze geldik ve burada tekrardan 70 artı altın oyuncu paketimizi açıyoruz. Bakalım diğer hesapta 82 gen haftanın takımı oyuncusu çıktı paketten. Peki şurada iki tane haftanın takımı oyuncusu ve maalesef seçkin oyuncu falan çıkmadı. Sadece altın oyuncu çıktı paketten. Neyse yolumuza tekrardan devam edelim. 80 artı FA Cup oyuncusu ödülüne geldik ve artık şu ödülümüzü açalım. Bakalım şu hesapta paketten hangi oyuncu çıkacak? Şöyle bir bekliyorum. Diğer hesapta 85 gen oyuncu çıktı ama şu hesapta 86 gen oyuncu çıktı. Animasyonlu kart bu arada. 99 gen oyuncumuzu almak için yavaştan artık şu ödülleri almaya başlayalım. İlk olarak tekrardan 1100 beceri geliştiricisini alıyoruz. İşte boostların tümünü aldık. Boost falan geliştireceğiz arkadaşlar. Şu videoda değil ama video ne zaman gelir kesin bir şey söylemiyorum maalesef. Çünkü etkinlik falan gelebilir. O yüzden birkaç gün sonra şu hesapta çok güzel değişiklikler yapacağız. Şimdi 1 milyon jetonumuzu alıyoruz ve artık büyük ödülü almak için çok az kaldı. Hemen jetonumuzu aldık ve 99 gen oyuncumuzu şu hesapta alalım. Hemen al diyelim ve karşınızda 99 gen sağ orta Almiron ilk olarak paketimiz. Hemen ardından oyuncumuzu göreceksiniz. Paketimiz geldi ve paketimizi açıyorum şöyle. Dokundum. Karşınızda 99 gen tekrardan oyuncumuz. Şöyle bir devam edelim. Takımı güncelleştirmeye şu an gerek yok. Sizlerle birlikte söylediğim gibi birkaç gün sonra takımı hep birlikte geliştireceğiz. Takas dükkanı diyelim. Takas dükkanında puanlarımızı harcayalım şimdi. Burada görmüş olduğunuz 3 büyük ödülden hiçbirini bulamadım maalesef. Çoklu takas paketini o zaman ilk paketimizi açıyoruz şöyle. İlk paketten bakalım ne çıkacak? 100.000 jeton çıktı. Jetona zaten şu hesapta ve diğer hesapta ihtiyacım olduğunu biliyorsunuz. Hemen ardından Antrenman XP'si. Haydi güzel bir ödül. Boost istemiyorum. Hayır ya, boost çıkıyor. Boost istemiyorum. Artık oyuncu istiyorum. Büyük ödül çıkacak mı peki? Evet. 85 gen stoper çıktı. Tamam, 80 artı oyuncu paketini bulduk. Peki sırada boost çıktı. Tamam, sorun değil. Devam edelim. Antrenman XP'si.
Şöyle bekliyorum. Tekrardan boost. 9. paketten boost. 10. paketten antrenman XP'si çıktı. Son puanımızı harcayalım. Belki son paketlerden iyi bir şey çıkabilir. İlk paketten antrenman XP'si. İkinci paketten ne çıktı göremedim ben. Bug oldu arkadaşlar. Devam edelim. Tamam. 3. paket 100.000 jeton. Sanırsam oyuncu çıktı paketten ama ben göremedim. Bu nasıl oldu? Çok merak ediyorum. Acaba paketten ne çıktı az önce? İkinci paketten birazdan öğreniriz zaten. Şu tüm paketleri açtıktan sonra 100.000 jeton. Tamam. 7. paketten bekliyorum. Antrenman XP'si. Tekrardan boost. 10. paketten tekrardan boost çıkacak. Şöyle bekliyorum. Ve 10. paketten hayır, jeton çıktı. İyi. Tamam, devam edelim bakalım. Az önce ne çıktı paketten? 90 artı oyuncu bile çıkmamış paketten. Neyse, geri dönelim ve ben artık videomuzu burada bitiriyorum. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte iki hesapta 99 gen oyuncumuzu aldık ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonuna kadar unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.